Merhabalar değerli hemşerilerimiz. Muğla Su Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürü Baki Ülgen. Bu saatte bizi izleme nezaketini gösterdiğiniz için tüm katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Sosyal medya üzerinden yaptığımız bu yayının amacı son günlerde kamuoyunda çok fazla dillendiren konulara cevap bulmak, bazı tartışmalarda sonlandırmak amaçlı yapılmıştır. Bilindiği üzere son günlerde sosyal medyada ve yazılı ve görsel basında su fiyatlarıyla ilgili, su faturalarıyla ilgili çok fazla paylaşım bulunuyor. Bunlara bir açıklık getirmek istedik. Önce bundan önceki süreci ülkemiz olağanüstü, tüm dünya olağanüstü bir Covid-19 sürecinden geçiyor. Bu süreçle ilgili su kanal idareleri normal doğal akışlarında hayatın olağan akışını bozmamak adına her türlü hizmeti yerinde ve zamanında vermeye devam ediyor. Mart 12'den itibaren Covid'in Türkiye'de etkin mücadelesi devletimiz ve belediyemizin de önderliğinde çok önemli mücadele veriyor. Bir ayağı da MUSKİ Genel Müdürlüğü'nün su hizmetleriyle ilgili yaptığı hizmetler son günlerde çok fazla gündeme taşındı. Özellikle fatura üzerinden bu yapılıyor. Mart 12'de bu Covid devletimizin aldığı tedbirler çerçevesinde teması en aza indirmek adına okumalarımızı teması engellemek ve sayaç okumalar bilindiği üzere okuma görevlileri her eve tek tek girerek mecburen eski klasik usulde evlerdeki kişilerle veya ortamla, yüzeyle temas söz konusu olduğundan Nisan ayı okumalarımızı elektronik ortamda, yani eski dönemde kullandığınız tüketimler aracılığıyla konutlarımızda bu şekil bir uygulamayla gerçekleştirdik. Yeni abonelerimizde emsal alabileceğimiz geçmiş dönemlerdeki tüketimleri baz alarak aynı şekilde uygulamaya uyguladık. Tabii kapanan iş yerlerimiz vesaireler için de Mart ayındaki okumalar 12 Mart'tan sonra gerçekleştiği için %50'lik bir oran devam edildi. Cumhurbaşkanlığı kararnamelerimizle su faturalarının ilgili bir düzenleme akabinde geldi. Bu arada bu hassasiyet için Su Kanal İdaresi de 20 Mart olan su faturalarının vadesini 20 Nisan'a, 20 Nisan'daki faturalarda 20 Mayıs'a öteleyerek vatandaşlarımızın temasını engelleyip hem de ödeme koşullarında faiz yememeleri için vadeleri öteleyerek böyle bir hizmet anlayışı içinde bulunduk. Bu arada keskin olarak da çok etkin olarak devam ettirdiğimiz, daha sıkı kontrol ederek dezenfeksiyon işlemlerimizde sonuna kadar klorlama ve dezenfeksiyon su şebekesinin güvenini arttırıcı önlemlerimize de devam etmiş bulunuyoruz.
Şimdi bu dönem özellikle Covid dönemi sürecinin esnetilmesiyle beraber Mayıs ayının başından beri de klasik okuma yapıyoruz. Bir aylık kıyasen okumadan sonra klasik okumaya geçildi. Klasik okumada da biz normal sayaçların üzerindeki değerleri alarak bildirdik. Geçen ay kıyasen yapılan faturalarımız elektronik ortamda gönderilmişti. Elektronik ortamda gönderilen faturalarda SMS ve e-maillerde vatandaşlarımıza eğer siz okursanız, endeks bildirirseniz faturalarınıza düzenleme yapılacağı ve bu düzenlemelerden sonra yeni faturalar kişilere ulaşacağını ifade ettik ve 14.900 civarında, 15.000 civarında vatandaşımız bize endekslerini bildirerek endekslerini düzenledik ve onlara tekrar fatura gönderdik. Bunun üzerinden ödemek isteyen vatandaşlarımız ödemelerini gerçekleştirdi. Yaklaşık olarak %50 oranlarında bir ödeme ihtiyacı duyanlar, diğerleri de gecikme faizi olmasın diye biraz önce anlattığım gibi vadelerini öteleyerek bu süreci hep beraber atlatmak yoluna gidildi. Cumhurbaşkanlığı kararnamemizde de 3 ay boyunca bu hassas dönemle ilgili öteleme kararımızı aldık. Bu 3 ayın sonunda da bu faturaları ödeme güçlüğü çeken kişilere taksitlendirme, 3 aylık taksitlendirme eşit taksitlere bölerek ödeme olanağını da kendilerine sunacağız. Yine sosyal medyada son günlerde tartışmaya açılan suda Covid döneminde indirim yapılması konusu. Bilindiği üzere Muğla Büyükşehir Belediye'miz 2014 yılında büyükşehir olmuş. Bu yasa tasarısıyla da köylerimiz ve beldelerimiz indirimli su tüketimlerine devam etmekte. Bu süre 3 yılda uzatıldığı için 2022'nin sonuna kadar yine köyden ve beldeden dönüşen alanlarımız, yeni mahallelerimiz, yine köylerimiz %75, beldelerimizde %50 indirimli almaya devam edecek. Fakat tüketimler açısından bakıldığında zaten Muğla'nın %60'ı indirimli su tüketiminden yararlanmaktadır. Köy ve belde nüfuslarımızdan gelen indirimler en az %50 olmak üzere bir indirim kullanmaktadır. Burada ilçe merkezlerimizdeki, 13 ilçe merkezimizdeki faturalar normal tarif üzerinden yapılır. Fakat bir suda indirim yapılabilmesi için kanunun açık hükümleri var. Burada Muğla Büyükşehir Belediye Meclisi'nin veya MUSKİ Genel Müdürlüğü'nün herhangi bir yapabileceği bir husus yok. Tam maliyet esasıyla hesaplanan su faturaları içerisinde maliyete etken personel, elektrik, kimyasal, akaryakıt, yatırım, bir takım işletme giderleri, borularımız, vanalarımız gibi birçok unsurun etkisiyle işletme maliyetleri sabit kalıyor. Yasa tasarısı sadece su faturalarının ertelenmesiyle ilgili. Fakat burada elektrik giderinde bir indirim, vergi resim harçlarda, katma değer vergisinde, çevre temizlik vergisinde veya personel giderlerinde bir indirim söz konusu olmadığı için su maliyetleri Düşmediği gibi bu dönemdeki artışları ve kuruları da gördüğünüz üzere hatta artış bile göstermiştir. Dolayısıyla bir indirimin söz konusu olabilmesi için burada yetki açısından bir kanuni düzenleme ihtiyaç vardır. Bu yetki de Muğla nezdinde hiç kimsede bulunmaz. Sadece meclis kanun yapıcının yetkisinde bulunmaktadır. Bilindiği üzere su maliyetleri açısından bakıldığında bir indirim söz konusu yasalarla kısıtlayıcı olduğu için herhangi bir şey yapılması mümkün gözükmüyor. Bununla birlikte <clears throat> su faturalarının üzerinde eğer ödeme güçlü olursa birçok kampanyadan da söz edilebiliyor bu aralar. Su faturasını ödemek isteyen vatandaşlarımız hiçbir zorlamanın içerisinde değiliz. İstedikleri gibi vadesi 20 olmasına rağmen vade ötelemelerle bunu 20 Temmuz tarihine kadar Cumhurbaşkanı kararnamesi 3 ay öteleme süreci boyunca yönetim kurulumuzda Sayın Başkanımız Doktor Osman Gürün'ün talimatıyla ötelenmesine devam ediyoruz. Ve bunda da hiçbir gecikme faizi almadan bu dönemde ödeme güçlüğüne çekilmemesi adına hatta kesmediğimiz için de herhangi bir işlem tesis edilmediği için rahatlıkla kullanabilirler. Öteleme sürecinin sonrasında da taksitlendirme konusunda yine kararnamede yazan 3 eşit taksitle yine Temmuz ayında yapacağımız mecliste alacağımız kararlarla da bunu da daha keskinleştirip daha uygun hale getireceğimizi düşünüyorum. O zamandan sonra da tekrardan şey yapabiliriz. Ama faturaların yüksek geldiği bu 2 aylık dönemde kademeden kaynaklanan düşünen vatandaşlarımız da bize müracaat etmeleri suretiyle bu faturaları hem taksitlendirmelerini hem de dönem içerisindeki kademe aralıkları ile ilgili müracaatları sonrasında bu 60 günlük süreci veya okuma süreçleri arasındaki kademeleri uygun şekilde hesaplayıp kendilerine yeniden fatura düzenleme olanağına sahibiz. Vatandaşlarımız gerek e-mail adresimizden gerek ofislerimize gelmek suretiyle gerekse bize ulaşmak suretiyle çağrı merkezi üzerinden kendilerine her türlü desteği verebiliriz. Bilindiği üzere su faturalarının üzerinde yine fiyatlarla ilgili <coughs> özellikle yılbaşından sonra çok fazla artış göründü. Bizim faturalarımız 2019 yılından bu yana herhangi bir tarife değişikliğimiz bulunmamaktadır. Yani suya bir zam söz konusu değil. Su fiyatları aynı şekilde yaklaşık bir yıldır aynı fiyatlarla devam ediyor. Bu sadece bizim evlerde bu Covid dönemiyle ilgili gerek bizlerin gerek eşlerimizin kendi sağlığımız ve toplum sağlığı için su tüketimi artışından kaynaklanıyor. Çünkü otomasyon sistemlerinde gördüğümüz bu kadar iş yerimiz, otelimiz, restorantımız, yerler kapalıyken tüketim verileri konutlarda çok ciddi şekilde yükselmiş durumda. Doğal olarak yükselmiş durumda. Çünkü El yıkama alışkanlığımız, yüz yıkama alışkanlığımız, yüzey dezenfeksiyon kullanım alışkanlığımız nedeniyle su tüketimlerimiz herkesin doğal olarak artmış durumda ve dolayısıyla da bu eski kullanımımıza göre artıştan dolayı faturalara mecburen yansıyor. Tabii burada faturanın bir ayağı da diğer kalemler. Diğer kalemler dediğimiz su faturanın üzerinde ödenmesi gereken suyun üzerindeki %8 KDV'si, katıatık bedelleri, çevre temizlik bedelleri ve çevre katkı fonu gibi su, MUSKİ tarafından herhangi bir şekilde müdahil olunmayan kanunlarla belirlenmiş ve ilgililerine paraları aktarılan bir kısımda faturanızın en alt kısmında bakanlıklara, ilçe belediyesine, büyükşehir belediyesine diye yazılı kısımda herkese aktarılan faturanızdan ödenen kısımları da ifade ediyoruz. Orada bakanlıklar kısmında çevre katkı fonu ve KDV'ler ifade eder. İlçe belediyesi kısmında katıatık, büyükşehir kısmında da katıatık bertaraf bedeli. Bir konuyu da katıatık konusuna ayırmak gerekeceğini düşünerek katıatık bedelleriyle ilgili 2010 yılında çıkmış bir yasa var. 2010 yılından beri belediyelerin çöp toplama, taşıma ve bertaraf bedellerini devletimiz bir yönetmelikle, bir tam maliyet hesabıyla, bir kılavuz aracılığıyla hesaplama yöntemlerini ortaya koymuş. Bütün belediyelerimiz bu formlar doldurduktan sonra maliyetlerini görmüş. Biliyorsunuz su faturaları eskiden beri ÇTV isminde çevre temizlik vergisi adı altında bir gelir elde ederler. Bu gelirler düşüldükten sonra kalan kısmını tüm toplama taşıma hizmetleri kısmı ilçe belediyesinin sizin ilçenizde harcadığı çöp toplama taşıma hizmetleri giderleri kalemlerinin toplam sistem maliyetini ortaya koyup buradaki kısmını kirleten öder prensibiyle ilgililerinden alma yoluna gider. Burada konutlar ve iş yerlerimizin farklı kulvarda olan kirlettiği kadar ödeyen bir prensiple bunları ilçe belediyelerimiz belirleyip ilçe belediye meclislerimizden geçirerek Büyükşehir Belediye'mize gönderiyor. Büyükşehir Belediye'miz de bizim görevimizde yönetmelikte kirleten öder prensibi nedeniyle kirleticilerin su faturalarına eklenmek suretiyle tahsil edilir dediği için MUSKİ Genel Müdürlüğü burada su kanalizasyon imtiyazına sahip olduğundan biz faturalarımıza bunları ekliyoruz. Alınan bu kararlar sonrasında da ayın sonuna kadar toplanan katıatık vergilerini ayın 20'sinde tam olarak 13 ilçe belediyemize de yönlendiriyoruz. Burada MUSKİ Genel Müdürlüğü katıatık paylı bedellerine herhangi bir bedel almıyor. İşletme giderleri olmasına rağmen de herhangi bir şekilde bir gelir de elde etmiyor. Bu gelirler tamamen ilçe ve büyükşehir belediyemize aktarılmakta. Dolayısıyla burada katıatık bedelleriyle ilgili kısımda MUSKİ Genel Müdürü'nün çok fazla maliyetler ve şeylerde duhulu olmadığı için biz sadece su faturalarımızın tahakkuk edilmesi ve vezneler veya otomatik ödeme araçlarıyla aldığımız bedelleri ilçe belediyesine göndermek mükellefiyetindeyiz. Son olarak vaktinizi çok fazla almamak adına ben kısaca son günlerde yine kamuoyunda çok fazla dillendirilen ve uzun süredir 2012'den beri, yapımından beri çok fazla şey olan Bodrum DS Ring hattından bahsetmek istiyorum. Bilindiği üzere 2012 yılında hizmete açılmış yaklaşık Bodrum'un 50 yıllık su sorununu çözmek, 30 yıllık su sorununu çözmek adına yapılmış önemli bir proje. Yaklaşık olarak da 120 milyon gibi ifadelerle yapılmış önemli bir sistem. Bu sistemde Geyik Barajı'ndan alınan suyun çelik bir hatla arıtma tesisine, içeride de yaklaşık olarak 90 kilometrelik bir şebeke dağıtımıyla Bodrum Yarımadası'nın tamamının suya kavuşmasını sağlayan önemli bir sistem. Kaldı ki 2014'te kurulduktan sonraki kısımla ilgili ifadelerim olacak. Burada özellikle DSİ Genel Müdürümüz, önceki Genel Müdürümüz Mehmet Bey'e teşekkür ediyoruz. Biz defalarca DSİ Genel Müdürlüğü düzeyinde DSİ yetkilileriyle yaptığımız görüşmelerde olumlu sonuçlara vesile oluyoruz. Önümüzdeki ayın 12'sinde Devlet Su İşlerimizin sevindirici bir haberiyle HDP hatlarının yenilenmesi kararı alındı. Bilindiği üzere bunun üzerinde Muğla Büyükşehir Belediye'mizin MUSKİ Genel Müdürlüğü'nün bir davası, DSİ'ye karşı açtığı bir tespit davası mevcut. Burada bizim kurulduğumuzdan beri 1200 defa patlayan, bizden önce de 2012, 2011 ile 2014 arasında da yaklaşık olarak 500'ün üzerinde bir patlakla beraber 1700 patlaktan bahsediyoruz. Ciddi olarak suyun tam olarak arz edilmemesine neden olan CTP ve HDP hatlarla ilgili önemli bir sorunumuz var. Fakat sistemin tamamı sıkıntılı değil. Arıtma tesisi, otomasyon sistemleri, geyikten su alma yapıları gibi sorunsuz çalışan tarafları da var. Fakat içerideki CTP hatlarımızın ve HDP hatlarımızın özellikle çok ciddi patlaması turizme, yerel halkımıza ve etrafta sosyal olarak çok büyük önemli negatifler saçıyor. Ve tam olarak turizm sezonunun 6 ayında neredeyse yarısına yakın bir kısmını su arzını bu hatlar yüzünden sağlayamıyoruz. Bir soruşturma ve dava konusu olduğu için de çok fazla bu konuya girmeyeceğim. Mahkememizin verecek karara saygılıyız. Ama DSİ'mizde yapılan, sürdürülen bir soruşturma süreci devam ediyor. Bu soruşturmanın sürecinde de CTP hatlarında sonuca kavuşacağını eminim. Fakat HDP hatlarla ilgili kesinlik kavuştuğu için HDP hatlarının yapım ihalesini Devlet Su İşlerimiz ihale ederek Bodrum halkımıza düzenli su verilmesi en çok arıza yapan kısımların bir kısmını ortadan kaldırmış olacağız. Akabinde de inşallah CTP hatlarında değişimiyle Bodrum daha rahat bir nefes alacak, düzenli bir su ikmali sağlandığı için de önemli bir kısmına geleceğiz. Buradan da katkı sağlayan herkese, ilgili yetkililerine teşekkür ediyoruz. Ayrıca bir protokol üzerinden de bu davaya konu olmuş konuların da çözümü için beraberce istişare halinde olduğumuzu ve Cumhurbaşkanlığı makamına arz ederim, bilginize sunarım. Tabii bugünlerde son olarak da şeyi ifade etmek isterim. Bugünlerde herkes sterilizasyonuna, dezenfeksiyona çok önemli dikkat çekiyor. Fakat suyun tasarrufunu hiçbir zaman unutmamalıyız. Özellikle evlerimizde kullanırken sabun tüketimi yüzey temizliğinde evlerimizde tüketilen su çok pik kullanımlara neden oluyor. Başkalarının, başka canlıların ve diğer komşularımızın su ihtiyaçlarını ve doğaya olan saygımız nedeniyle suyu tasarruflu kullanmaya özel itina göstermenizi istirham ediyorum. Bu saatte beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tüm halkımıza sevgi ve saygılarımı sunarım.